Rüyada gondola binmek, kişinin heveslerinin ve ölmeyen nefsinin bir göstergesidir. Rüyada gondola bindiğini gören kimse için, hayatında heyecan kalmadığı ve arayış içerisinde bir ruh halinde olduğu bildirilmektedir. Rüyada gondola binmek ne anlama gelir? Rüyada gondola binmek, kişinin gerçekleşmeyecek istekleri olduğu anlamına gelir. Bu istekler, rüya sahibinin boş hayallerinden ibaret olduğu için, hayal kırıklığı yaşaması kaçınılmaz olacaktır. O yüzden rüyada gondola bindiğini gören kimse için, daha mantıklı kararlar vermesi ve gerçekçi olması nasihat edilmektedir. Rüyada gondola binmek ne demek? Rüyada gondola binmek, bastırılmış heveslerin bir dışa vurumu olarak adlandırılır. Rüya sahibinin yaşamak isteyip de yaşayamadığı hayatını ifade eden bu rüyada birçok pişmanlıkların olduğu bildirilmektedir. Başka bir tabire göre ise rüyada gondola binmek, yanlış arzular yüzünden kişinin başının belaya girmesine delalet etmektedir. Rüyada gondola binmek neye yorumlanır? Rüyada gondola binmek, rüya sahibinin boşlukta kaldığına ve arayış içerisinde olduğuna yorumlanmaktadır. Bunun sebebi olarak da rüyayı gören kimsenin çevresinde gerçek dostlarından ziyade yanlış kişilerin varlığından söz edilmektedir. Rüyada gondola bindiğini gören kimsenin ayakları yere basan bir tutum içerisinde olması hayrınadır şeklinde yorum belirtilmektedir. Rüyada gondoldan düştüğünü görmek. Rüyada gondoldan düştüğünü görmek, yanlış gidilen bir yoldan hızlıca sapılacağına işarettir. Bu rüyada, rüya sahibi için birçok hayır bulunmaktadır. Özellikle anne baba yardımı ile yanlış huyların bırakılacağı bildirilen bu rüyada, kişiye çevresinden oldukça önemli yardımlar nasip olacaktır. Rüyada gondoldan düşen birini görmek. Rüyada gondoldan düşen birini görmek, kişinin sessiz kalmaması gereken bir durumun habercisidir. Haksızlığa karşı gelmesi ve sesini çıkarması gerekecek olan rüya sahibinin, bu davranışı ile kısmetinin de açılacağı ve huzurlu olacağı rivayet edilmektedir.